Merhabalar sevgili Zonguldaklılar, sevgili C H P'liler. on sekiz Ekim'de Cumhuriyet Halk Partisi İl Kongresi gerçekleştirilecek. Adaylar sahada çalışmalarını yürütüyorlar. Dün Turan Oral, Sayın Turan Oral, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda adaylığını resmen açıkladı. Ve o kadar güzel konulara değindi ki neden aday olduğuyla ilgili. Ne dedi? Önce onları söyleyeyim, hatırlatalım. Ekonomi ve nüfus olarak Zonguldak küçülürken böyle bir tabloda üç tane milletvekili çıkaramadıklarını, parti örgütümüzü geniş halk kitlelerine ulaştıramadıklarını, burada bir tırnak aç arasında şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi bırakın geniş halk kitlelerine ulaşmayı, partililerini partililerden uzaklaştırdı. Özellikle delege seçimlerinde kutuplaştırdılar, ötekileştirdiler, düşman olarak ilan ettiler. Sayın Oral böyle bir tabloda Cumhuriyet Halk Partisi'ni geniş halk kitlelerine nasıl ulaştıracak? Bu ciddi bir soru işareti. Ve özellikle sadece iktidarı eleştirmenin doğru olmadığını, günlerdir, aylardır hep bunu anlatmaya çalıştık. Neden muhalefete muhalefet yapılmaz diyor. Ya umut vermiyorsunuz, samimi değilsiniz, doğruları konuşmuyorsunuz, sorunları çözmüyorsunuz, sorunları sümen altı ediyorsunuz. Ve bu konuda Devrim Dural'ın karnesi hiç de iyi değil. Bu bir gerçek. Tabii yarın da mevcut başkan Sayın Devrim Dural adaylığını resmen açıklayacak. Bakalım onlar kendisi ne söyleyecek? Bu soruları ona sormayı da istiyorum. Yarın da katılacağım. Ve devamında dedi ki daha zor günlerin geleceğine inandığını, bunun bir yarış olmadığını, ben görev talep ediyorum dedi. Özellikle şunu anlatmak istiyorum. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer başta olmak üzere tüm Zonguldaklar, tüm C H P'liler. Siyasiler bizim hayatımızı ve kaderimizi belirliyor. Siyaset emek ister, zaman ister, para ister, düşman eder. Çünkü herkesin belli bir oy oranı var. Onun haricindekiler hep kötü olarak görür, düşman olarak görür. Bu doğanın gerçeği. Hangi siyasi partide olursa olsun maalesef ki böyle. Cumhuriyet Halk Partisi örgüt yapısını değiştirmediği sürece, askerleri asker üye yaptığı sürece, o üyelerin hür iradesine ambargo koyduğu sürece Cumhuriyet Halk Partisi bir arpa boyu yol kat edemiyor, edemeyecek. Belki de amaç bu. Böyle olsun, küçük olsun, bizim olsun. Sözlerle eylemler hep farklı oldu Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Gerçek olan bu. Hataları görün. Kim daha iyi yapacaksa onu yapın. Bölen, ayrıştıran değil, birleştiren bir aday çıksın. Sorunları tespit ettiği gibi çözüm noktasında da ona göre hareket etsin. Ona göre yönetimler oluşturulsun. Dün bir arkadaşımla konuşuyorum. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünde şu mu var? elli beş altmış yaş üzeri üye olur, yönetimlere girer diye bir madde mi var ya? Bütün il başkan adayları örgütleri ziyaret ediyor, ilçe örgütlerini. Ya resimlere bakıyorum, elli beş altmış yaş üzeri ya. Allah aşkına ya.
Biraz gençler alın. Vitrininizi güzelleştirin. O insanlara haksızlık etmiyorum. Geçmişte emek vermişlerdir, emek veriyorlardır, farklı. Ama artık siyaset değişiyor. Bunu da göz ardı etmeyin. Bu önemli bir nüans değil mi sizlerce? Ve yine önemli bir ayrıntı bana göre sabah aklıma geldi. Ya bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili aday adayları, belediye başkanı aday adayları partilerine bağış yapıyorlar. Rakamlarını onlar belirliyor. Az çok orasında değilim. Peki neden ilçe başkanları veya neden il başkanlarına aday olanlar neden partisine bağış yapmıyorlar? Paraları mı yok? Onlar da yapsın. Niye yapmıyorlar ya? Bunu Cumhuriyet Halk Partilerinin düşünmesi gerekmiyor mu ya? Biri de çıkıp evet ya ben partime kazanayım kaybedeyim hiç önemli değil. Biz zaten muhalefet partisiyiz. Paraya da ihtiyacımız var. Neden böyle bir ayrıntı? Bugün başkan adaylarına baktığınızda veya mevcut başkanlara herkesin ekonomisi iyi. Yani çıkın verin bir elli bin lira, yüz bin lira. Verin ne olur? Niye vermiyorsunuz? Vermediğiniz gibi tabii ki siz de o süreçlerden geçtiniz. Şimdi kime neye göre oy vereceksiniz? Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu başkanlar, mevcutlar, önceleri ama genel anlamda başkanlar pazarlık partisi haline getirdiniz. Çıkar hesapları uğruna partiyi basamak haline getirdiniz. Partinizin iktidar olması değil, ben ilçe başkanı olayım, ben belediye başkanı adayı olayım, ben milletvekili adayı olayım. Nasıl olsa Zonguldak'ta iki tane Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili garanti çıkıyor. Ben o ilk ikiye gireyim. Veya üçte işte neydi titrinde, ünvanında milletvekili adayıyım, sayın vekilim diye hitap edilsin. Sayın başkanım, ya artık bunun dışına çıkın. Ülke nereye gidiyor? Siz neyin hesaplarındasınız? Sonra özellikle şunu söylüyorum ya, şu delegelerinizin hür iradelerini sandığa yansıtın. Niye baskı yapıyorsunuz? Yok efendim kilim, kozlu. Blok halinde Devrim Dural'ın yanındayız. Niye ya? Devrim Dural'ın hatası yok mu? Haşa peygamber mi Devrim Dural? Veya Turan Orar veya diğer adaylar. Niye ya? Neden ambargo koyuyorsunuz? Siz bu ambargoyu koyduğunuzda bu diğer ilçeler için de geçerli, hepsi içinde. Siz bunları emir eli olarak mı üst kurula yazdınız? Ben ne diyorsam, ben hangi il başkan adayını destekliyorsam ona oy vereceğiz. Bu mudur ya sizin demokrasi anlayışınız? Bu mudur demokrasiniz? Sonra da sandığa hür özgür irade yaradı. Ya bu yalanı kendiniz söylüyorsunuz. Kendinizin söylediği yalana inanıp insanları inandırmaya çalışıyorsunuz. Ya bizler aptal mıyız? Bu toplum aptal mı? Artık bunlara da bir son vermeniz gerekmiyor mu? İnsanların umudu haline gelen bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu haksızlığı, bu kötülüğü yapmamanızı temenni ediyorum. Adaylara, asker üyelerle, asker delegelerle yapılacak kongrede pazarlıklar neyi gösterirse öyle çıkacak. Onun için ben umut bağlamıyorum, güvenmiyorum çünkü bu yapıya. Allah'a ısmarladık.